Kuracağız, referandum yapıp Kerkük'ü kendimize bağlayacağız diyen Barzani çetesi provokasyonlarını ahlaksızca sürdürmektedir. Herkes bilsin ki Irak Türkmenleri bir ve beraberdir. Irak Türkmen Cephesi lideri Erşat Salih'in etrafında kenetlenmiştir. Ve de Türkiye, Türk milleti sonuna kadar soydaşlarının yanındadır. Türkmen elindeki cinayetlerin hesabını soracak kutlu bir irade vardır. Kerkük'teki Türkmen varlığına tahammül edemeyen, hiyanete dökülen tertemiz şehit kanlarının damla damla bedelini ödetecek yüksek ve yüce bir ruh vardır. İradede ruh da tek millette toplanmıştır ve adı da Türk milletidir. Türkiye tek ses, tek nefestir. Kesinlikle terör ve bölücülük devlet, devletleşemeyecek, buna izin verilmeyecek.